Kız karı abi kahvenin yanında hiç katacak yok mu fındık fıstık bir şey? Gerçi fındığı kim gönderecek de olacak? Şu bizim rezili bir arayayım bakayım.
Alo.
Bura bana bak arkadaş. Demeyen ki bizim de orada gurbette bir picimiz var. Acaba canı tatlı dallı çekiyor mu? Fındık fıstık yiyesi geliyor mu bu adamın?
Bura kaldırmaz. Ben size demedim miyim gelin yerinizi ayırın diye?
Bana bak ben altı yedi senedir bir koşan fındığa ne bile ettiysem Allah seni elimden alsın.
Kırkmasını ben kırkıyorum. Kermesini ben koyuyorum. Toplamasına bir zurba yemeğe verdim. Patozu ayrı. Anam dilimi ağladı.
Ne ne ne? Kırmasını ben kırkıyam, kermesini ben koyayım.
Köyde çalışmaya kopçanız yemedi.
Bura ben senden bir ton fındık istemiyorum arkadaş. Bana göndereceğim bile bu koşan fındık. Bura hadi fındığı geçtim. Adam oradan bir düdek armut yollar. Bir buşurun fasile yollar. Azıcık bir şey çöp soğanı yollar. O da yok.
Sen şimdi fındık mı yersin var?
Yesin var tabi, olmaz mı?
Elini daldır Behlül'ün donunun yakasından aşağı. <laughs> Dıbırsız değil.
Ne diyorsun lan? Ha?
Kadastro geçmeden dedem ölmeseydi yaşamazdık sıkıntı, keşke yeri bölseydi.